Herkese merhaba arkadaşlar. 30 Ekim 2025 Ankara yarışı ile alakalı bir aradayız diyerek bugünkü yorumlarımıza başlayalım. Öncelikle bol şanslar diliyorum ve programımıza başlıyorum. Ama öncesinde videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız çok mutlu olacağım arkadaşlar. Bana destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyorum ve başlıyorum birinci koşuyla. Birinci koşuda arkadaşlar ben bugün biraz geride verilse de son koşusunda üçüncü olan Yes Gracias virajı çok çok gerilerde takip etti. Bugün çok geç kalmaması durumunda bence çok etkili bir sprintle yani 1400 mesafe yeteceğini düşünüyorum açıkçası. Bugün öncelikli yazılması gerekir. Çünkü burada öne düşüp sert kaçacağını düşündüğüm safkanlar var. Bunlar birbirini biraz hırpalayacak, yoracak gibi. Bence 7 numaralı Yes Gracias'a çok fazla yarayacaktır. Ben bugün yetiştirebileceği bir yarış olacağını düşünüyorum. Bir de kilo avantajı da bomboş kiloyla koşuyor. Yani bugün eğer sprintine çok geç kalmazsa, çok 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 gerilerde takip etmezse ben şansının en yüksek olan safkan olduğunu düşünüyorum. Burada Yes Gracias'ın 7 numaralı. Sonrasında en ciddi rakibi bence 3 numaralı Galibey. Bu safkan öne düşüp sert kaçmayı da seviyor. Yani takibi de yani 2-3'te gitmeyi tercih edebiliyor. Israrı olan bir safkan ama çok da hani ısrarını sürdürmeye de biliyor. Ama tabii ki kaçtığı zaman çok sert kaçıyor. Önlerde yarışı hızlandıracak safkanlardan bir tanesi olacaktır. Burada yazılmalıdır. Yine stilini bildiğimiz ve şu anda formda olan 2 numaralı İspanos. O da öne düşüp sert bir şekilde yarışı beyaz bayrak aynaya çevirmeye çalışacaktır. Ben bugün yarışın biraz hızlı gideceğini düşünüyorum. Bu iki safkanın, özellikle 3 ve 2 numaralı safkanın yarışı ciddi hızlandıracağını düşünüyorum. Ama hızlanan yarış bence 7 numaralı Yes Gracias'a çok fazla yarayacaktır. Birinci koşuyu tekrarlayacak olursak arkadaşlar ben bu 3 atla geçmek istiyorum. 7-3-2 şeklinde bir sıralama oluşturdum arkadaşlar. Geldim ikinci koşuya. İkinci koşuda arkadaşlar benim burada önceliğim formunu aslında biraz daha bulmaya başladı ve kendine gelmeye başladığını düşünüyorum. 2 numaralı Aldı Gör öncelikli yazılmalı arkadaşlar burada. Son yarışı bence gayet iyiydi. Yani grupta yeteri kadar aslında dişine göre. Dolayısıyla burada öncelikli yazılması lazım. Ben geçen yarışta da biraz sürprizdi ama 4 numaralı Trakus'u bugün de yazmayı düşünüyorum.
Eğer çok çok serbest bırakılırsa pişman edebilir yazmayanları derim. 4 numaralı Trakus da kuponunda olacak. 6 numaralı Habbe yani eğer yarış kısa kalmazsa sonlarda çok ciddi bir şans yaratacaktır kendine. 6 numaralı Habbe de kuponlarda yerini almalıdır diyorum. Son olarak da 1 numaralı Öztek Bey yazılsa burası yeterli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. İkinci koşuyu tekrarlayacak olursam 2, 4, 6, 1 şeklinde bir sıralama oluşturdum. Ve üçüncü koşuya geldik. Bugün birinci altılı için bir bankomuz olacak. Onunla ilgili yorumlarımı yapayım öncelikle. Ama daha öncesinde videoyu beğenmeyen arkadaşlar hemen videoyu beğenirse çok mutlu olacağım. Bir de kanala abone olursanız ve bana destek olursanız çok sevinirim diyerek üçüncü koşudan devam ediyorum. Üçüncü koşuda arkadaşlar bugün zaten çok sert ve ağır favorilerden birisi 3 numaralı Emiray Dafne isimli safkan. Bence bugün bu favoriliği hak ediyor. Günün bankosu olarak ben bugün olacağını düşünüyorum. Yani son yarışında aslında ikinci olduğu yarışta elde geliyordu, tuta tuta geliyordu. Çok rahattı. Yani diğer safkanların yarışlarına bakıldığında, stillerine bakıldığında biraz daha yani öne düşebilmek için hani ya da hamle yapabilmek için uğraşan safkanlar. Benim gördüğüm iki yarışıdır. Son iki yarışında da çok çok rahat olarak koşan ve sonucunda da iyi yerlerde yarışı bitiren Emray Dafne bence günün bankosu olacaktır arkadaşlar. Diyerek burada çok uzatmadan geçiyorum. Dördüncü koşuya geliyorum. Arkadaşlar dördüncü koşuda benim önceliğim 5 numaralı Çağlayan Deniz. Yarış kısa kalmaması durumunda, yani kısa kalırsa belki biraz aleyhine dönebilir ama çok geç kalmaz ise bugün için çok ciddi şansı var arkadaşlar. Ciddi rakiplerinden bir tanesi 3 numaralı Ateş Ayaz. Bu safkanın da virajdan sonra öne yürümek için yine geç kalmaması durumunda bunun da çok ciddi şansının olduğunu düşünüyorum. 7 numaralı Son Silah benim bu aralar beklentimin daha da yükselttiğim safkanlardan bir tanesi. Salih Çelik'le bugün yine şansı vardır. Bence yazılmalı diyorum. Günün sürprizlerini yapabileceğini, sürprizlerinden birinin olabileceğini düşündüğüm 1 numaralı Kılıç İbo. Onun için de yani 1600 mesafe aslında çok da böyle bir kısa bir mesafe değil. Eğer kendini ayarlarsa, gruptan çok geride olmazsa, grubun içerisinde olursa sonlarda çok ciddi bir şekilde yarışın içine sokacaktır kendini. Ve günün sürprizini yapabilecek güçte olduğunu düşünüyorum. Hazır da durumda bence. Ve son olarak da 2 numaralı Demir Hazalım. Demir Hazalım mesafeyi yadırgamaması durumunda yani 1400 olsa biraz daha farklı fikrim olurdu ama 1600 olduğu için biraz daha temkinliyim. Ama mesafe yadırgamazsa tabii ki kalitesiyle o da bugün için yarışın içinde olacaktır diyorum. Dördüncü koşuyu tekrarlayacak olursak 5, 3, 7, 1 ve 2 şeklinde bir sıralama oluşturdum arkadaşlar. Geldim 5. koşuya. Arkadaşlar 5. koşuda şartlı bir yarışta 1300 çim. Buradaki hazırlıklarına baktığımızda aslında 3 safkan bayağı bir hani önde gözüküyor ama ben burada 5 atın ya 5 tayın yani yarışın içine ciddi bir şekilde girebileceğini düşünüyorum. Burası biraz denk atlar, safkanlar, taylar koşuyor bence. İlk defa koşacaklar. İdmandaki görüntüleri itibariyle yani 5 safkanı ben çok beğendim. Çok fazla ayıramadım. 3 safkan hani idmandaki işleri çok iyiydi. Ama görüntü itibariyle hepsi çok diri duruyordu. Ama önceliğim benim burada Gazi Borahan orijinli Voice of Khan isimli safkan öncelikli yazılmalı arkadaşlar. Sonrasında Repeat Me, 8 numaralı Repeat Me, ben idmandaki işlerini çok beğendim. Çok çok güzeldi ve çok dinç duruyordu, diri duruyordu. Ben bugün için kuponumda kesinlikle yer vereceğim. Bir diğer beğendiğim safkan 3 numaralı Oriri'ydi. Muhakkak yazılması gerekir diyorum. 4 numaralı Time Changer isimli safkan Özcan Yıldırım da bugün yazılmalıdır derim. Ve son olarak da günün ciddi sürprizini yapabileceğini düşündüğüm 10 numaralı Rivabella isimli safkan da kuponlarda bence yerini almalı diyorum. 5. koşuyu tekrarlayacak olursak 6, 8, 3, 4 ve 10 şeklinde bir sıralama oluşturdum arkadaşlar ben. Geldim 6. koşuya. 6. koşuda arkadaşlar bugün aslında alternatif bir tek olabilir mi diye düşünmedim de değil. Ama yani çok formda rakipleri var. Ona kafa tutmuş rakipleri var. Dolayısıyla ben burada bir yanına at yazmayı, yani rakip aramayı tercih edeceğim. Yani bugün 5 numaralı Tulumar tam mesafesine geldi bu sefer. Evet, yani mesafesinde koşacak. Gün içinde en yani olası kazanması normal sonuç olan safkanlardan bir tanesi olacaktır. Ama ben 3 numaralı Battle for Glory'yi çok formda geçen kazandığı ve sürpriz yaptığı yarışta da vermiştim. Ben bugün içinde yani eğer biraz hani mesafe açarsa şeyden sonra, virajdan sonra Daha doğrusu sprint mesafesini kısaltırsa gerideki atlarla biraz daha şansını daha arttıracağını düşünüyorum. Ama bugün kuponumda yer vereceğim. Ve 4 numaralı Patrick Star geçen Tulumar'la beraber koştuğu yarışta içeriden böyle güzel gelmişti aslında. Çok yakın aralarla yarışı bitirmişlerdi. Bence bugün için onun da şansı var. Biraz daha hani geçmişteki, geçen seneki yarışlarını hatırlamaya başladı gibi sanki bu safkan. Dolayısıyla ben bugün 4 numaralı Patrick Star'a da yer vereceğim arkadaşlar. 6. koşuyu tekrar alacak olursak 5, 3, 4 şeklinde bir sıralama oluşturdum arkadaşlar. Geldim 7. koşuya. 7. koşuda arkadaşlar buradaki kısa vade 6 yarışta benim önceliğim, yani burada en iyi sprinter safkanın, yani mesafenin 1300 olması ama bunların da tay olmasında biraz daha gözde, hani göz önünde bulundurduğumuzda, yani çok mu kısa çok mu hani orta mesafe diyemiyorum ama bu mesafe sprint için yeterli taylar için diye düşünüyorum. 2 numaralı Marco King bence o yüzden öncelikle yazılmalı. Ama burada işte dediğim gibi kısa kalma ihtimalini de göz önünde bulundurarak 3 numaralı Iron Hoff isimli safkanı da ben bugün kuponuma yer vereceğim. Bir de 1 numaralı Angus Liberatus isimli safkanı da ben kuponu ekleyip burasını 2, 3, 1 şeklinde 3 at olarak geçmeyi düşünüyorum. Bugün Marco King biraz favori, ciddi favorilerden olacak ama ben bugün rakip arayacağım. Geçen yarışta sanırım bankolardandı. Safkan'ın annesi de Dublin, bilen arkadaşlar vardır zaten. Bu mesafeleri aslında çok iyi koşar. Ama işte dediğim gibi biraz stilini 1400 ve üzeri gibi daha çok hissettiğim için ben burada yanına at yazmayı düşündüm. Geç kalma, çünkü daha taylar geç kalma ihtimalini göz önünde bulundurarak 2, 3, 1 şeklinde bir sıralama oluşturdum arkadaşlar. Geldim 8. koşuya. Arkadaşlar ben yarışın 2200'e çıkması ile ben burada bir banko düşüncem doğdu yarışın. Yarış ne kadar uzarsa böyle bir grupta direkt lehine bir yarış olacağı. Yani 2000 olsa, 2100 olsa, 2200 olsa, 2400 olsa, 2800 de olsa yarış uzadıkça daha çok lehine döneceğini düşündüğüm, kilosuna da hiç bakmadan bir numaralı Consultant benim buradaki bir diğer bombam, bankom, pardon özür dilerim. Bankom olacaktır. Bir numaralı Consultant.
Sonlarda yani en aksiyonlu, en etkili gelebilecek safkan bugün Özcan Yıldırım'da Consultant olacaktır. Yani mesafe çok ciddi bir şekilde lehine döndü bence. Bugün için ben diğer bir bankomuz olduğunu düşünüyorum. Ve bugün ikinci altılıda tek başına bırakacağım kuponumda diyerek 9. ve son koşuya geçiyorum arkadaşlar. 9. koşudaki şartlı bir yarış, yine taylar burada. Burada yine 5 safkanı ben çok fazla birbirinden ayıramadım. Önceliğim burada 3 numaralı Şista Hedron isimli safkan öncelikli yazılmalı arkadaşlar. İdmanda çok iyi işler yaptı ve çok güzel görüntüler verdi. 7 numaralı Garbın Afakı muhakkak yazılmalı. Özcan Yıldırım'la bugün onun da yaptığı işleri gerçekten beğendim. 6 numaralı National Hero bugün biraz gerilerde verilse de ben bugün için sürprizi yapabilecek safkanlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Çünkü idmandaki görüntüsü gerçekten güzeldi ve çok iyi işler yaptı bence. 2 numaralı Baymutlu kuponlarda yerini almalıdır. Bu safkan da bugün için bayağı gerilerde veriliyor ama ben bugün için muhakkak yer vermeyi düşünüyorum. Ve son olarak da 5 numaralı Nalçakan Bey'i yazmayı düşünüyorum arkadaşlar. Burasını tekrarlayacak olursak 3, 7, 6, 2 ve 5 şeklinde bir sıralama oluşturdum. Tekrardan herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Beğenmeyen arkadaşlar hemen beğenirse çok memnun olacağım. Kanala da abone olursanız daha fazla birbirimize destek olabiliriz diyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınıza da cevap vermeye çalışacağım diyerek tekrardan görüşmek üzere. Bol şanslar. Hoşça kalın arkadaşlar.